Çocuk yapmak iyi bir fikir mi? Bu karar nasıl verilir? on gerçek. Pek çok insan çocuk sahibi olma kararını doğal bir süreç olarak tanımlar. Ancak bu karar çoğu zaman aile, çevre ve kültürel normların baskısıyla şekillenir. Gerçekten istediğin için mi yoksa artık vakti geldi dendiği için mi çocuk istiyorsun? Bu sorunun cevabı kararın temelini belirler. Anne ya da baba olmaya hazır mıyım? Sorusu net bir yanıtı olmayan ama sorulması gereken ilk sorudur. Psikolojik olarak hazır olmak, sadece sabırlı olmak değil, aynı zamanda sorumluluğu taşımayı kabul etmektir. Maddi değil, zihinsel ve duygusal hazırlık uzun vadeli etkiler yaratır. Bazı çiftler, ilişkilerindeki sorunları çözmek için çocuk yapmayı tercih eder. Ancak çocuk, mevcut sorunları büyütür, iyileştirmez. Sorunlu bir zemine doğan çocuk, ebeveyn çatışmalarının ortasında kalır. Sağlıklı bir ilişki, çocuk için de sağlıklı bir ortamdır. Tüm on gerçeği duymak ister misin? Aşk, çekim ve ilişkiler hakkında daha derinlemesine bilgiler için YouTube kanalımıza abone ol. Link biyografide. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.